İstanbul Beylikdüzü Şanlıurfalılar Derneği'nin ev sahipliğinde düzenlenen Şanlıurfalılar Gecesi binlerce kişinin katılımıyla gerçekleşti. Gecede kültürel etkinliklerle Şanlıurfa'nın köklü gelenekleri ve kardeşlik ruhu İstanbul'da yaşatıldı.
İstanbul Beylikdüzü Şanlıurfalılar Derneği'nin ev sahipliğinde düzenlenen Şanlıurfalılar Gecesi binlerce kişinin katılımıyla gerçekleşti. Geceye AK Parti İstanbul Milletvekili Seyithan İzsiz, Antalya, Tekirdağ, Trakya, Kocaeli'ndeki Şanlıurfalılar Dernek Başkanları ve temsilcileri, Esenyurt İl Dernekler Birliği Federasyon Başkanı Yaşar Cızlak, Şanişfet Başkanı Şahin Kırmızı, İş İnsanı İbrahim Kızılateş, İş İnsanı Mehmet Yaşar Bahçıvan, Beylikdüzü Belediye Başkan Vekili Önder Serkan Çebi, Taşımacılar Konfederasyonu Başkanı Murat Kılınç, İş İnsanları, gazeteciler, muhtarlar, kanaat önderleri ve davetliler katıldı. Yaklaşık 2 ton çiğ köftenin ikram edildiği gecede halaylar çekildi. Birbirinden güzel türküler seslendirilerek Şanlıurfa kültürü İstanbul'da taşınarak doyasıya bir gece yaşatıldı.
Komşularımız, hepiniz bu gecemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Birbirinden güzel türkülerin seslendirildiği gecede adeta Şanlıurfa İstanbul'a taşındı. Geceyi düzenleyen Beylikdüzü Şanlıurfalılar Dernek Başkanı İzzet Kaya, katılım sağlayan herkese teşekkür ederek bu programın sadece fragman olduğunu ve daha görkemli programların olacağını söyledi.
Gelin bu birlik ve beraberlik ruhunu büyütelim. Beylikdüzü'nü hep birlikte daha güzel, daha güçlü, daha kardeşçe bir ilçe yapalım. Tüm misafirlerimiz tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.